Evet, Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Varlık Fonu'nun finansal faaliyetlerinin kamu yararını gözeterek incelenmesi için bir meclis araştırması açılması önerisi hakkında grubumuz adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Türkiye Katar Yüksek Strateji Komitesi altıncı toplantısı ardından Türkiye Varlık Fonu bünyesinde bulunan Borsa İstanbul'un yüzde onluk hissesi Katar'a satıldı. yüzde onluk hisse Katar'a hangi şartlarla satıldı bilmiyoruz. yüzde onluk hisse Katar'a kaça satıldı? iki yüz milyon dolara mı? üç yüz milyon dolara mı? dört yüz milyon dolara mı? Bilmiyoruz. yüzde onluk hisse Katar'a hangi kriterlerle, hangi ölçütlere göre satıldı bilmiyoruz. Bu satış bir kez daha gösterdi ki Türkiye Varlık Fonu şeffaflıktan da denetimden de uzaktır. Varlık Fonu tartışmasında başa döndük. Muhalefetin ilk gün yaptığı eleştirilerin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Biliyorsunuz bu varlık fonları ilk kez Kuveyt'te kuruldu bin dokuz yüz elli üç yılında ama dünya çapında yaygınlaşması daha yeni ve yedi buçuk trilyon dolarlık bir e, ekonomik büyüklükten bahsediyoruz. En büyük üç varlık fonu Norveç Emeklilik Fonu dokuz yüz yirmi iki milyar dolar değerinde, Abu Dhabi Varlık Fonu sekiz yüz yirmi iki milyar dolar değerinde, Çin Varlık Fonu ise sekiz yüz on üç milyar dolar değerinde. Varlık fonlarının toplam gelirlerinin yarısından fazlası petrol ve gaza dayanıyor. Petrol ve gaz gelirlerine dayanan, dayanmayan varlık fonları ise Çin, Hong Kong, Singapur, Dubai, e, Güney Kore, Avustralya devletlerine ait fonlarda olduğu gibi ticaret fazlasına dayanıyor. Devasa kaynaklara sahip varlık fonlarının temel amacı ne? Ülke kaynaklarını tek bir çatı altında toplamak, bu kaynakları uluslararası piyasalarda değerlendirmek, doğal kaynaklar açısından zenginliği gelecek kuşaklara aktarmak. Peki Türkiye'nin böyle bir kaynağı var mı? Yok. Bakın Norveç Varlık Fonu kaynağı petrol ve doğalgaz. Çin Yatırım Şirketi'nin kaynağı döviz rezervleri, Abu Dhabi Yatırım Otoritesi'nin kaynağı petrol ve doğalgaz, Singapur Temasek Holding'in mali fazla, Katar Varlık Fonu'nun petrol ve doğalgaz, Kore Yatırım Şirketi'nin mali fazla ve döviz rezervleri. Bizim fona benziyorlar mı? Benzemiyorlar. Kim bize benziyor? Kazakistan Varlık Fonu. Onun kaynağı ne? Devlet bağlantılı şirketler ve özelleştirme gelirleri. altı bin yedi yüz kırk bir sayılı yasa iki bin on altıda yirmi altı Ağustos'ta yürürlüğe girdiğinde ne dediniz? İşte nakit fazlasından oluşacak gelirler, İhtiyaç fazlası gelirlerden oluşacak. Türkiye Vakıflar Fonu tarafından sağlanan finansman ve kaynaklardan, son olarak para ve sermaye piyasası dışında diğer kaynaklardan oluşacak. Türkiye'nin nakit fazlası yoktu, hala yok. Türkiye'nin ihtiyaç fazlası bir geliri ve kaynağı yoktu, hala yok. Kalan
Tamamlayın sözlerinizi.
borçlar olacaktı. Bu yüzden eleştirdik. Zengin doğalgaz kaynaklarına sahip değiliz. Ticaret fazlası vermediğimiz gibi cari açık veriyoruz. Borçlu, borçlu varlık fonu kurulmaz dedik. İktidar ne yaptı? O hal K H K'larıyla ülkeyi yönetmeye alıştı. altı yüz seksen dört sayılı K H K ile ve Cumhurbaşkanı kararnamesi ile Borsa İstanbul'u da, P T T'yi de, TürkSat'ı da, T P A O'yu da, Halk Bankası'nı da, BOTAŞ'ı da, Eti Maden işletmelerini de, çay işletmelerini de, at yarışlarını da, şans oyunlarına ilişkin lisans hakkının tamamını fona devretti. Peki fon şeffaf mı, hesap verebilir mi? Değil. Katar satışından gördük. Fon Sayıştay denetimine tabi mi? Değil. Cumhurbaşkanı tarafından görevlendirilen üç kişi denetleyecek. Evet, ülkenin zengin doğal kaynakları yok, ticaret fazlası yok. Sahip olduğu doğal kaynakları fona devrettiniz. Gelecek kuşaklara gelirimizi değil, borçlarımızı devredeceğiz. Yaptığı icraat ve Borsa İstanbul'u Katar'a satmak ne diyelim, hepinizi saygıyla selamlıyorum.